Şimdi size küçük bir sürprizim var. Ölmüş mü bu? Bu ölmüş ya. Bu yılan ölmüş ya da tüy.
Bence
Ha, şey olabilir Serkan.
Ne o?
soğuktan mı?
Yok yok. E, deri değiştiriyor gibi geldi bana.
Zehirlenmiş. Gökhan kafası bak şu mu? Kafası mı var bak.
Car, annem o şey.
Hangisi?
Kuyruk mu orası? Kuyruk kısmı kafa kısmı bak.
Şu, şu, şu kıyır kısmı. Şurası kı-
Oğlum sıcak olmadığı için uyuşuktur. At fırlatıp fırlayıver üstüne bak.
Canlı canlı. Kafası burada, kafası burada.
Uyuşuk.
Gökhan geri dönüver Gökhan.
Ha?
Geri dönüver.
Ya oğlum o şey bir yılan değil ya.
Hayır, engeleye benziyor. Alacalı baksana.
Engerek değil ya.
Alacalı sarı.
Kafasını kaldırayım mı?
Bak.
Su yılanı bu.
Su yılanı mı?
Oo. Ay, su içiyormuş ay. Bu daha yeni uyanmış.
He.
Daha su da içiyormuş garibim ya. Baksana gözünü daha yeni. Gözlerinin çapağı bile duruyor. <laughs> Yeni uyanmış. Dönüverdi.
Ha, yeni uyanmış bekle.
<laughs> Döndü lan bize.
Vallahi Gökhan anne gel buraya anne. Anne buraya gel. Anne buraya gel.
Evet gidiyor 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 gidiyor.
Oğlum onları durduğuna bakma sen, soğuktan öyle duruyor.
Bakın. Oo çok büyük ha.
Gökhan bir şey yapıyor. Öldürsek mi acaba ya?
Hayır olur mu be? Fareleri yiyor bu. Evet gençler.
Aa bak burada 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 burada. Bak.
Başkaları da vardır bence. Çekil çekil çekil. Huhu. O benim kesin geçen sene saldığım yılan olabilir Serkan. Tabi buradaki kurbağaları yiye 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 geri dönüyor.
He?